Milli Muharip Uçak Projesi'nin bir ayağı Antalya'ya taşınıyor. Akdeniz Üniversitesi ve TUSAŞ arasında imzalanan protokolle uçağın yazılım ve tasarımı Antalya'da yapılacak.
Geçen yıl başlatılan Milli Muharip Uçak Projesi tüm hızıyla sürüyor. Projede önemli bir adım atıldı. Uçağın yazılımı ve tasarımı için Antalya Teknokent kolları sıvadı.
Antalya'nın yeni bir uzay havacılık üssü olması anlamında da çalışmalar yürütüyoruz. Bu kapsamda Türk Uzay Havacılık Sanayi AŞ, TUSAŞ yani TAİ, Antalya Teknokent'te Milli Muharip uçağımızın tasarım ve yazılım çalışmalarını, Ar-Ge çalışmalarını Antalya Teknokent'te yürütecek.
Uçak, helikopter, insansız hava aracı ve uydu sistemleri geliştiren TUSAŞ'la protokol imzalandı. Antalya, tarım, turizm ve güneşin yanında teknolojinin de merkezi olacak.
Tabi bu kapsamda yapılacak çalışmalarla önümüzdeki dönemde, önümüzdeki 20-25 yıllık dönemde hem Akdeniz Üniversitesi hem Antalya Teknokent ve hem Akdeniz bölgesi, tüm Batı Akdeniz bölgesi aslında bugüne kadar yapılmış en önemli bir teknoloji transferini gerçekleştirmiş oluyor ve önümüzdeki 20 yılda bu konuda bir ışık tutmuş oluyor diyebiliriz.
80 personelle faaliyete başlanan projede çalışanların sayısı 500'e ulaşacak. Üniversite öğrencileri de projede görev yapacak. Milli Muharip Uçağın 2023'te hangardan çıkması bekleniyor.